Evet sevgili YouTube severler, bugün de yine başka bir tarımsal faaliyetteyiz. Yüksel kardeşimizin serasındayız. Viyolleri serdik. Amacımız burada ot gelmemesi.
Jut.
Özel...
Vücut.
He, jut. Jutu serdik. Üstüne de boru hattını döşedik.
Tek sen anladın. Senin yanında.
<clears throat> Boru hatlarının istikametine arkadaşlar kışlık marulları dikiyoruz. Bu arada Tansu kardeşimizi de çalıştırıyoruz. Keyifle işi yapıyoruz.
Hadi bak. Ne keyif mi dedin? Var mı öyle keyif?
<laughs>
Hacı abi borcum vardı onu diyorum.
Borcu var olduğunu söylüyor ama kışın marulları yerken öyle demeyecek tabii ki. Gördüğünüz gibi solucan gübresiyle gübreleniyor. Her şey organik konumunda. Yüksel kardeşimiz burada serada her şeyi organik bir şekilde yapıyor. Tabii ki de maliyeti düşürmek için ot kavramını ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar.
Ben de onu Niye? Bizim ne var? Ne iş var herhalde ya.
Toprağı da şuradaki gördüğünüz pat pat aletiyle sürüldü.
Bizim
Gevşetildi. Bakın nasıl bir ot geldiğini, şu şey serilmediği zaman, bu laylon serilmediğinde nasıl serayı ot basıyor, otla uğraşılıyor insanlar.
Babamda var, dedelerde var, aynı yaşta. Solcu aslında bize güneşi var. Atadan
O yüzden dolayı şimdi akıllandı. Akıllandığı için de artık bunu serip ömür boyu kullanacak bir şekilde işlem yapılıyor. Evet, bu başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben çalışmam lazım.